Herkese merhaba. Bu videoda size görmüş olduğunuz cüzdanımızın sapının yapım aşamalarını anlatacağım. Şimdi yapmaya başlayalım. Cüzdanımızın sapı için yine aynı ipten kullanıyoruz. 1,5 milim polyester makrome ipi. Şöyle biraz ipten bırakıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Daha sonra şöyle zincirin şöyle derin batıyoruz. Ve çıkarıyoruz. Çeviriyoruz. Bakın şuraya. Şuraya batıyoruz. Tekrar iki tane ilmeğimiz olmuş oldu. Ve tekrar çıkardık. Tekrar çeviriyoruz. Hep sol tarafa çeviriyoruz. Bu sefer iki ilmeği şöyle bakın, ikisini bir alıyoruz. Tekrar sola çeviriyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Hep sola çeviriyoruz ve şuradaki ikili ilmeği alarak işliyoruz.
Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar yapıyoruz. İstediğimiz uzunluğa geldi. Şöyle bakın. Bu yaklaşık 35 santim. Şöyle. Şimdi şu aparatımızı, hobi marketlerden aldığımız bu aparatların şu boşluğuna geçiriyoruz. Bunu geçirdikten sonra iki ucunu birleştiriyoruz. Birleştirirken bakın, şu hemen ucundan birleştirmiyoruz. Şöyle biraz daha, bakın şöyle. Şu birinciden değil, ikinciden. Şu şekilde. İlmek kaydırmayla birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve ipimizi kopartıyoruz. Daha sonra bu ipleri gizliyoruz ve uçlarını yakıyoruz. Kestiğimiz ipleri gizledik, uçlarını yaktık. Bakın hiç görünmüyor. Bu şekilde birleştirdik. Şöyle halkanın içinde dönmesi gerekiyorsa döndürün. Bu şekilde dümdüz olması lazım. Şimdi bunun için yine aynı ipten önce şöyle iki ucunu birleştiriyoruz. Şöyle koyuyoruz. Ve bunu sarıyoruz. Şuradan biraz boşluk bırakıyoruz. Aşağı doğru sarıyoruz.
Ve yeteri kadar sardıktan sonra ipimizin ucunu şurada elimizin altında tuttuğumuz halkanın içinden geçiriyoruz. Bunu içinden geçirirken şurada bıraktığımız ipi de çekiyoruz. Ve bu sardığımız iplerin altında düğümlenmiş oluyor. Bu şekilde şurada bakın düğümlendi iplerin altında. Bu uçlarını da kesip çantamıza montajını yapalım. Şu kestiğimiz yerleri de yakalım. Bu şekilde oldu. Şimdi bunu cüzdanımızın şöyle tutuş şeklimize göre montajını yapalım. Şuraya. Zaten bunu yapmak basit. Bakın şöyle açıyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz. Cüzdanımızın sapı bitmiş oldu. Bakın bu şekilde montajını da yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.